Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi dörtte paket açılımı yapacağım ama öncesinde bir kadro kurma görevi denemek istiyorum. Ee, paketimizden neler çıkacak hızlıca bir bakalım. Kadro kurma görevinde kullanabileceğimiz belki oyuncular gelecektir. İkon paketinin görevini yapacağım arkadaşlar. O yüzden güzel bir şeyler çıkarsa işimize gelir. Küçük üst düzey altın oyuncu paketi açıyoruz. Alman Santrafor, Wolfsburg'un Top geldi. Oldukça yüksek. Hani bir ihtiyacımız olursa bir yere kullanırız elbette. Bunlar biraz düşük, kullanamayacağız bir yere arkadaşlar. üç nadir altın paketi açıyorum. Alman Borussia Dortmund'un Brandt geldi, seksen dörtlük, ee, bir yerde belki kullanılabilir. Bunu da gönderdik. Son paketimizi açalım arkadaşlar. Buradaki oyuncu zaten satılabilir oyuncular. Kopya çıksa da satarız. Inter Miami'den kim geliyor? Sergio Busquets. Hayır, hayır, yanlış oldu. Bir an satılacak adamları da hızlı satıyordum. Belki bir tık daha pahalıya gidecekler. Böyle bir aksiyona hız açısından gerek yok. Ön izleme paketini de açalım arkadaşlar. Bakalım belki güzel bir şey gelir. Real Madrid'in ne olsa ki Modric mi? Modric satılabilen biri. Yani yedi bin, oo, yedi bin beş yüz altına bunu alsak çok daha fazlasına satarız arkadaşlar. Bakın on sekizden gidiyor zaten. Paketi al diyorum. Bu fırsatı kaçırmayacağım. Ve satışa koyacağım. Hepsini satışa koyuyorum. Futbolcuların.
Evet, bunları da kadroya katıyorum. İşte bir tane daha ön izleme paketim oldu arkadaşlar. Onu da açalım. Yalnız Modric güzel geldi. Dalot mu geliyor? Diego Dalot. Bildiğim kadarıyla çok para etmiyorlar. Evet arkadaşlar. Paket açılımımız burada. Bir kısa es veriyoruz. Temel ikon yükseltmesi deneyeceğiz. Önce şu seksen yedilik kadroyu bir gönderelim. Ee, kadroda verdiğim oyuncuları şöyle görebiliriz arkadaşlar. Burada en yüksek şu seksen dokuzluk Morgan'ı veriyorum. Bir de seksen sekizlik Barcelona'nın defansı var. Onlar biraz üzüyor. Karma, nadir karma paketi açalım bakalım bir şey gelecek mi? İngiliz stoper Roma'dan Smalling geldi. seksen dörtlük. Ha, bunlar bu arada satılıyormuş. Bunları satalım. Hiç olmazsa bayağı bir para kaybettik. Onları bir çıkaralım bir yerlerden. Paramız da oldukça düşük zaten. yirmi sekizdi. yedi buçuğa paket aldık. yirmi bine falan inmiştir tahminim. Biraz sonra bakarız. Evet, yirmi bir bin dört yüz. Paketimiz, e, tabii bitti. Buradan bakalım. Şimdi bir tane oyuncumuz eksik. Şu an seksen. Evet, Smalling nerede? Ha, gerçi satışa gönderdik değil mi? Unutuyorum bazen. Şöyle yapacağım arkadaşlar çünkü De Jong'u versem olmaz. Robertson olmaz.
Yani bunu kullanmıyorum aslında. Ama kurtarmadı. Şimdi seksen üç üstü bir oyuncu vermem gerekiyor. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Bu da mı kurtarmadı ya? O zaman yani o vermek zorunda değilim ama şuradan De Jong'u vereyim dedim. Yine kurtarmadı. seksen beşte kalmış. En düşüğümüz şu olarak göze batıyor. seksen üç üstü bir oyuncu ile değiştirmem gerekiyor. Bunu verebilirim aslında. Yine kurtarmadım. Pops'u vereceğim mecburen. Daha yeni gelmişti ama gidecek. Şimdi şu Jota'yı kurtarabilir miyiz? seksen altının altında bir şey. Mesela şu olabilir mi? Olabilir. Tamam, bunu verelim. Daha fazla uğraşmayalım. Temel ikon yükseltmesi paketini de aldık arkadaşlar. Tekrarlanabilirmiş. Mağazamızdaki paketi şimdi açacağız. Burayı bir açalım. Temel ikon paketinden güzel bir şey bekliyorum aslında ama iki tane çok büyük kadro verdim. İkon olarak da geleceği için kadro uyumu konusunda çok sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. E hadi bunu da satalım o zaman.
Evet, şimdi temel ikon oyuncu paketini açıyoruz. Forvet geliyor ki forvete hiç ihtiyacım yok. Keşke orta saha olsa çok güzel olurdu ya da defans. Van Nistelrooy geldi. seksen dokuzluk. Bu hızda mümkün değil oynatmak. Ama bakalım, mecbur kalacağız bu gidişte. Evet arkadaşlar, paketten Van Nistelrooy çıktı. Ben bu paket için çok daha fazla futbolcu verdim açıkçası. Sağlık olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.